Şimdi oluyor ya, bak spotumuz var. Spotumuz bu.
Üç tane boş var.
Her şey hepsi var.
E, mutfak için gastronomi üzerine var başkanım.
Neler var?
on sekiz metre diyoruz.
Hesabımıza göre buraya bir ellik diktim, buraya bir ellik diktin, o işte demiri getirdin on sekiz metre. Normalde burada cepleri de yapar.
Sayın Başkanım burası ufak olur, yok.
Ama ortada duvarı var. Yapıp şuralara böyle bu kenarlara getirmezseniz konu kapanacak. He? Hadi burayı dök. He. Yok. O niye orada peki kodda yüksek kalmış?
Buradan merdivenle çıkılacak. Burası etkinlik meydanı diye geçiyor efendim.
Evet, şu anda Devteşti mahallemiz ve Süleymaniye mahallemizin kesişim noktası olan bölgedeyiz. Ee, geçen yıl buranın TOKİ tarafından, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan Millet Bahçesi ihalesi yapıldı. Yaklaşık yüz yirmi dönüme yakın, yüz on sekiz dönümlük bir alan burası. Ee, ilgili TOKİ tarafından yapılan işlem sonrası, ihale sonrası ilgili müteahhit arkadaş burada şu anda çalışıyor. Zaman zaman bizler de birlikte buradaki bize ait olan yollarımız ve diğer yerleri yapmak adına burada ilgili arkadaşlarla TOKİ'nin yapmış olduğu Millet Bahçesi'nde, Haliliye Millet Bahçesi'nde burada bir teknik gezi düzenledik. Ee, çalışmalar oldukça hızlı ilerliyor. Ümit ediyorum ki e, bahar gibi e, bu bölgedeki Haliliye Millet Bahçesi'ni vatandaşlarımızın hizmetine açmış olacağız. Emeği geçen başta Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum, e, Büyükşehir Belediye'miz ve Haliliye Belediye'mizin tüm çalışanlarına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.